Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kum boncuklu tığ oyası anlatımı yapacağım. Şöyle hem kibar hem böyle çıtı pıtı severler için çok hoş bir model. Oldukça da yapımı kolay. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ben severek yaptım. En ince detayına kadar anlatacağım inşallah. İnşallah sizler de dediğim gibi severek, hoşunuza giderek yaparsınız. Bu şekilde arkadaşlar tığ batılarım ikişer zincir benim. Bu rengi tercih ettim ama istediğiniz renklerde kombinleyebilirsiniz yazmalarınızı. Sade renklerin veya desenli yazmaların üstüne gerçekten çok hoş duran bir model. Bu şekilde arkadaşlar. Videoya geçmeden önce de kanalıma abone değilseniz abone olup zil sesi işaretini aktif hale getirirseniz yapacağım bütün videolardan anında bildirim gelecektir sizlere. Abone olmak tamamen ücretsizdir hanımlar. Şimdiden destek vereceklere çok çok teşekkür ediyorum. Instagram hesabımda aynı şekilde profil resmim veya ismim aynı şekilde yazarsanız hemen çıkacaktır. Oradan da yakın görsellerini çekiyorum. Takibe değer bulursanız oradan da takip edebilirsiniz. Hemen videomuzu fazla uzatmadan birinci sıramızı anlatmaya geçelim arkadaşlar. Ben kaldığım yerden göstermeye başlayacağım arkadaşlar. Sizler de yazmanızın bir karış olacak şekilde bırakıp arkadaşlar öyle başlarsanız daha düzgün olacaktır yazmalarınızla oyalarınız. Şöyle mesela burası başlangıç kısmıysa şu kadar içe doğru başlarsanız şuradan daha güzel duracaktır oyalarınız. Şöyle hanımlar başlayacağınız yere sabitleyin. Bir zincir çekin. Sabitledikten sonra bir tane dediğim gibi zincir çekin ki sökülme veya kayma olmasın. Bir de arkadaşlar şöyle örümcek yapmadan önce ipinizi biraz şöyle sündürün ki daha güzel dursun diye örümcekleriniz. Şöyle hanımlar 4 tığ batısı boyunda olacak şekilde bir örümcek yapıyoruz.
Sonra 4 tane boncuğumu alacağım. Şöyle. Kum boncukları da arkadaşlar tuhafiyelerden temin edebilirsiniz. Tuhafiyelerde kolaylıkla bulabilirsiniz dediğim gibi. Şöyle arkadaşlar 4 tane boncuğumu alıyorum ve sıkıcana sabitliyorum şöyle. Sabitledikten sonra arkadaşlar 4 tane zincir çekiyoruz. 3, 4 ve hemen ilk boncuğumun arasına sabitliyorum. İki boncuğumun arasına şöyle 1, 2, 3, 4 tane daha çekiyorum. Sıradakinin arasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradakinin arasına sabitliyorum ve bir tanesi şu boşta kalıyor en sonki. Bu şekilde. Sonra şöyle ipimi sündürdükten sonra tekrar 4 tığ boyunda örümceğimi yapıyorum hanımlar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6.ya sabitleyip bir zincir çekiyorum. Bu şekilde. Şöyle dediğim gibi örümcekleri yaparken sündürürseniz daha düzgün durması için örümceklerinizin daha dik, daha güzel. Bakın bu şekilde. Örümceğimi çektikten sonra arkadaşlar 4 tane boncuğumu alıyorum. Şu şekilde ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir. Hemen ilk boncuğumun arasına sabitledim bu şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir. İkinci boncuğumun arasına sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Sıradaki boncuklarımın arasına sabitliyorum. Dediğim gibi bir tanesi hanımlar şöyle boşta kalacak. Sonuncunun arasına batmıyorum. Tekrar şöyle ipimi gerdirip örümceğimi yapıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. tığ batısının içine kapattım. Bir zincir, tekrar örümceğimi yapıyorum. Bu şekilde 4 tane boncuğumu alıyorum.
Kapatıyorum. 1 2 3 4 zincirimi çektikten sonra şöyle hanımlar bakın şu iki boncuğumun arasına girdim ve sabitliyorum. 1 2 3 4 hemen ikinci yere sabitliyorum. 1 2 3 4 üçüncü boncuğumun arasına sabitledim. İpimi gerdiriyorum. Şu boşta kalacak. Örümceğimi yapıyorum. Bu şekilde 5 tığ batısı atlayıp 1 2 3 4 5 6.ya sabitledim. Birinci sıramız bu şekilde hanımlar, bakın. Bu şekilde oluyor. 4 kenar boyunca bu işlemi tekrar ediyoruz. Köşe kısımlarında mesela 5 tane burada bıraktık ya, ikişer tane bırakırsanız germe olmasın diye oyalarınızda, bu tarz oyalarda öyle yaparsanız toplanma falan germe olmayacak. Köşe kısmını da öyle yapın. Hemen ikinci kısma geçelim sıramıza. Evet arkadaşlar, şöyle ikinci sıramıza geçtik. Şu başlayacağımız noktaya şu birinci 4 zincir çekmiştik ya. Birinci tarafa şöyle ipimizi sabitliyoruz. Sabitledikten sonra tığımızın üstüne bir kere alıyoruz ve aynı yere batıp şöyle ikisini bir alıyoruz. İkisi de kalıyor. Boncuğumuzu alıyoruz. Bir tane boncuk alacağız. Şöyle bir tane boncuğumuzu aldım. Öbür ikisini de boncukla beraber alıyoruz. 1 2 3 4 zincir. 4 zincir çektikten sonra şu boncuk olan yere batıyoruz. Boncuğu iç tarafa alıyoruz ve kapatıyoruz. Kapattıktan sonra aynı yere, şu aynı yere başladığımız yere batıyoruz. Bir sık iğnesiyle kapatıyoruz. Tekrar bir tane doluyoruz. Aynı yere girip şöyle ikisini bir alıyoruz. İkisi kalıyor. Boncuğumuzu alıyoruz.
Boncuğumuzla beraber öbür ikisini de alıyoruz. 1 2 3 4 zincir. Boncuk olan yere girip boncuklu yere şöyle boncuk iç kısmında kalacak şekilde kapatıyoruz. Sonra bir sık iğnesiyle aynı yere sabitliyoruz. Bir 4 zincirli yere 2 tane yapmış olduk bu şekilde. Tekrar bir doluyoruz. Şimdi orta kısma geliyoruz. İkinci 4 zincirli yere batıp tekrar ikisini bir aldık. Boncuğumuzu alıyoruz. Öbür ikisini boncukla beraber kapatıyoruz. 1 2 3 4 zincir. Şöyle boncuklu olan yere girip yavaş göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Zaten işleyince anlayacaksınız arkadaşlar. Boncuklu ipimize girip boncuk içeride kalacak kısımda kapatıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Orta kısım daha yüksek, şu kısım daha tepede olması için şurayı kapatmıyoruz sık iğnesiyle. Burayı yaptıktan sonra sık iğnesiyle kapatıyorduk ya. Şimdi tekrar kapatmadan bir tane doluyoruz. Aynı yere. Burası tam orta kısmını da yüksek olması için arkadaşlar dediğim gibi önce bir, sonra iki çıkıyoruz ve boncuğumuzu alıyoruz. Boncukla beraber öbür ikisini de kapattık. 1 2 3 4 zincir ve boncuklu olan kısma 4 zincirimizi kapatıyoruz. Şöyle bu boncuğumuz her zaman iç tarafta olacak. Ve kapattık. Tekrar arkadaşlar bakın, zincir çektikten sonra kapatmıyoruz. Tekrar bir doluyoruz. Aynı yere batıyoruz. Şöyle aynı yere battık. İkisini bir aldık. Boncuğumuzu alıyoruz. İkisini bir kapattık. 1 2 3 4 zincir ve boncuk içeride kalacak şekilde kapattık. 3 tane yaptık orta kısma sık iğneyle hiç kapatmadan. Üçüncüyü yaptıktan sonra aynı yere sık iğnesiyle kapatıyoruz ve orta kısmı bitiriyoruz. Orta kısım dediğim gibi daha yüksek olması için, şekil alması için bu şekilde oluyor. Öbür kısımlar mesela 2 aldıktan sonra boncuğu alıyoruz. Sadece orta kısımda önce bir, sonra iki, sonra boncuğu alıyoruz, sonra kapatıyoruz. Sadece orta kısımda oluyor bu işlem. Tekrar bir doluyoruz. Sonuncu yere geçiyoruz. Şöyle ikisini bir aldık. Boncuğumuzu alıyorum. Öbür ikisini de kapattım. 1 2 3 4 zincir.
Boncuğumuzun ipine geçip kapatıyoruz. Sonra kapattıktan sonra aynı yere sık iğnesiyle sabitliyorum. Tekrar bir doluyorum. Aynı yere ikisini bir kapattım. Bir boncuk alıyorum. Öbür ikisini de kapattım. 1 2 3 4 zincir. Boncuklu dalımıza girip şöyle boncuk içeride kalacak şekilde kapattık. Sonra aynı yere sık iğnesiyle sabitliyoruz ve bir zincirimizi çekiyoruz. Bu şekilde bakın. Birinci motifimiz bu şekilde yaptık arkadaşlar. Ara kısımlara da germe olmayacak boyutlarda örümcek yapıyoruz. Ara kısımlara. Eğer ki ne mesela örümcek yapmak istemezseniz, germe olursa zincir de çekebilirsiniz arkadaşlar. Şu karşı kısma geçmek için örümceğimi çektim. Hemen birinci dörtlü zincirimin içine batıyorum ve kapatıyorum sık iğnesiyle. Bir tane doluyorum arkadaşlar. Şöyle aynı yere batıyorum. Aynı yere batıp ikisini bir alıyorum. Sonra boncuğumu alıyorum. Öbür ikisini de boncukla beraber kapatıyorum. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Boncuğuma batıp kapattıktan sonra aynı yere sık iğnesiyle sabitliyorum. Şöyle sıkıcana. Tekrar bir tane doladıktan sonra aynı yere girip ikisini bir alıyoruz. Öbür ikisini bırakıp bir boncuğumuzu alıp boncukla beraber kapatıyoruz. 1 2 3 4 zincir. 4 zincir çektikten sonra boncuğumuzun şöyle olan dala batıp kapatıyoruz. Kapattıktan sonra aynı zincirin içine girip aynı yuvanın içine girip bir sık iğnesiyle sabitliyoruz. Bir yere iki tane yapmış olduk. Bir doluyoruz. Orta kısma geliyoruz. Sıradaki yere şöyle ikisini bir, bir boncuk, İkisini bir kapattık. 1 2 3 4 zincir. 4 zinciri şöyle boncuğumuzun dalına şu şekilde kapatıyoruz, boncuğumuz içte kalacak kısımda. Şöyle burayı mesela buralarda sık iğnesiyle kapatıyoruz ya, burayı kapatmadan doluyoruz bir tane aynı yere. Önce bir, sonra iki, şu orta kısım olduğu için ikisini bırakıp bir boncuk alıyoruz. Öbür ikisini de boncukla beraber kapattık. 1 2 3 4 zincir. Tekrar boncuklu yuvamıza kapatıyoruz. Yine kapatmıyoruz arkadaşlar. Orta kısım olduğu için dediğim gibi. Kafanız karışmasın diye tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Şöyle bir tane doluyorum kapatmadan, tekrar aynı yere girip ikisini bir alıyorum. Bir boncuk alıyorum. Öbür ikisini de beraber aldım. 1 2 3 4 zincir. 4 zincirimi alıp boncuklu yere tekrar kapatıyorum. Şöyle kapattım. Şöyle kapattıktan sonra bu şekilde şimdi aynı yere sabitliyoruz. Şöyle. Evet hanımlar, üçüncüyü de yaptıktan sonra sık iğnesiyle aynı yuvaya sabitleyebiliriz. Şöyle üçlü oluyor orta kısım. Bu şekilde bir tane doluyorum. Yan tarafa geçiyorum şöyle son yere. İkisini bir alıyorum. Boncuğumu alıyorum. Şöyle boncuğumu aldıktan sonra öbür ikisini de beraber alıyorum. 1 2 3 4 zincir ve boncuğumun olan kısma kapatıyorum. Bu şekilde bakın. Şöyle 3 zincirimi kapattıktan sonra aynı yere sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu şekilde tekrar bir tane doluyorum. Aynı yere ikisini bir, sonra boncuğumu alıyorum. İkisini bir çıkarıyorum. 1 2 3 zincir, 4 zincir pardon.
Aynı boncuğumun içine şöyle kapatıyorum. Kapattıktan sonra aynı yuvama sık iğnesiyle sabitleyip bir zincir çekip aralara dediğim gibi bir tane örümcek yapıyorum veya siz istemeseniz zincir de yapabilirsiniz. Bu ikisini yeni yaptım, elimden çıkmış hali bu şekilde arkadaşlar. Şunlar da sizlere göstermek için yaptım. Önce tersinden sonra düz tarafından ütülediniz mi kalıp gibi çıkıyor arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Önce karışık gelebilir arkadaşlar ama oldukça gerçekten eliniz alışınca hem kolay hem güzel ilerleyen bir model. Sadece orta kısımlarda dediğim gibi kafanız karışmasın. Tek orta kısmı önce bir, sonra iki, sonra boncuğu alıp sonra iki alıyoruz. Öbür tarafları hep iki alıyoruz. Boncuğumuzu alıp sonra tekrar öbür ikisini alıp 3 zincir çekip tepesine batıyoruz. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Fazla videoyu uzatmak istemedim. Videoyu geri sarıp yapabilirsiniz arkadaşlar takıldığınız yerlerde. Takıldığınız yerde olursa yoruma yazarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diliyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.